Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bugün oynanacak olan yirmi Ekim iki bin yirmi üç tarihli Cuma oynanacak olan EuroLeague basketbol tahminleriyle karşınızdayız. Bu videoyu hızlı bir şekilde yapacağız. Kısa sürecek, hızlı bir şekilde yüklensin diye e, hemen karşınıza çıksın, izleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Çünkü fazla zaman kalmadı. Maçlar başlıyor yirmi Ekim itibariyle. O yüzden abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açın ki video yüklendiği zaman karşınızda olsun. Beğenilerinizi bekliyoruz. Ee, sorularınız varsa yorum kısmında yazın. Bütün hepsini cevaplamaya çalışacağız. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Soru olmasa da bir emoji, bir tık, bir şey yorum yaparsanız seviniriz. Bu şekilde biliyorsunuz ki videolarımız fazla yorum aldığı zaman ve fazla beğeni aldığı zaman daha öne çıkıyor ve biz de daha fazla insana ulaşıp daha fazla insana tahmin açısından, kazandırma açısından imkan sağlıyor ve daha fazla dostlarınız kazanıyor arkadaşlar. Ve bu videoyu da paylaşırsanız dostların dostlarınız arasında oynayanlar, tabii ki iddia severler arasında paylaşırsanız biz de seviniriz. Onlar da bize ulaşmış olurlar. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. İlk maçla direkt tahminleri hızlı bir şekilde vereceğim. Ee, fazla yoruma dalmadan. Monaco Alba Berlin maçı. Monaco artık kazanmak zorunda ve tam da kazanabilecekleri bir rakibe karşı oynayacaklar. Bu maçı Monaco farklı bir şekilde kazanır. En az dört buçuk handikaplı, en az bir beş sayı farkla bir kırk orandan Monaco'nun galibiyetini alabilirsiniz. Ee, sağlam olarak bu maç gecenin, gündüzün, bugünün en sağlam maçlarından biri. Mike James on yedi sayı üstünde atar ve Alpha Diallo dokuz sayı üstünde atar. Alba Berlin tarafında ise Johannes Thiemann on iki sayı üstünde atar. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maç bizim temsilcimizin maçı, Anadolu Efes Valencia maçı. Valencia bildiğiniz gibi Fenerbahçe'yi yenmeyi başardı ama şimdi İstanbul'da oynayacak Anadolu Efes karşısında daha form yakalayan bir Anadolu Efes var. Clyburn açılmaya başladı. Larkin ve Darius Thompson alışmaya başladı. Darius Thompson da takıma. Rodrigo Beaubois formda. Yani Valencia biraz değişik Efes'le karşı karşıya gelecek İstanbul'da. Anadolu Efes yener. bir otuz orandan isterseniz sağlam olarak alabilirsiniz. Ama bu maç büyük bir ihtimalle de üste gidecek. Üst bence daha garanti. Üste gitmesine kesin bakıyorum. yüz elli dokuz sayı üst baremini bir altmış orandan alabilirsiniz. Bu maç üst olur. Ama yine dediğim gibi büyük bir ihtimalle Anadolu Efes kazanır.
Will Clyburn on dört sayı üstünde atar ve Shane Larkin on dört sayı üstünde atar. Yani bu iki oyuncu lider oyuncular, takımın liderleri üst seviyelere çıkarsa on dört sayı üstünde zaten atarlar ve bu da e, Anadolu Efes'in kilit noktası, kazanmalarının kilit noktası. Valencia tarafında ise Brandon Davies on bir sayı üstünde atar. Brandon Davies bildiğiniz gibi Anadolu Efes'in uzun sıkıntısı olduğu için Brandon Davies'ten de fazla sayı atmasını bekliyorum bu maçta. Geliyoruz üçüncü maça. üçüncü maç Panathinaikos Maccabi Tel Aviv maçı. O A K'da oynayacak Ergin Ataman ikinci maçında ve Euroleague'de ikinci maçını kazanmaya çalışacak. Ama karşılarında çok güçlü bir rakip var. Maccabi Tel Aviv. Birkaç maç oynamadı savaş yüzünden. O yüzden biraz rutinini kaybetmişler gibi gözükseler de onlar da ritme girecekler ve bu maçı kazanabilirler de Panathinaikos karşısında. Panathinaikos tam olarak daha kadrosunu oturtamadı. Değişik seviyelerde oynayan oyuncular var. Ergin Ataman kadroyu daha tam olarak oturtmaya çalışıyor. Ee, bu esnede burada maç kazanabilirler ama kaybedebilirler de. Tabii ki burada en mantıklısı yüz elli yedi sayı üst baremi arkadaşlar. Bu maç üste gider. Kim kazanırsa kazansın bu maç kesin olarak üst olur. yüz elli yedi sayı üst baremini bir altmış orandan alabilirsiniz. Panathinaikos tarafında Matias Lessort on iki sayı üstünde atar ve Maccabi Tel Aviv tarafında Lorenzo Brown on altı sayı üstünde atar. Bu oyuncuların üst baremlerini kullanabilirsiniz. Ekstra olarak Panathinaikos'tan Luca Vildoza yedi sayı üstünde atar ve Bonzi Colson Maccabi Tel Aviv tarafında on üç sayı üstünde atar. Bu iki oyuncuyu da ekstra olarak veriyorum. İsterseniz onları da kullanabilirsiniz. Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maçımız Barcelona Bayern München maçı. Barcelona iyi bir giriş yaptı Euroleague'e. Güçlü oynamaya devam ediyor. Jan Vesely formda gözüküyor. Laprovittola, Willy Hernangomez formda gözüküyor. Jokubaitis destek veriyor orada. Ee, Kalinic de iyi bir şekilde oynuyor. Bayern ise düşük seviyede olmalarına rağmen dediğim gibi geçen hafta, geçen maçta Laso maç kazanmayı başardı ve başladı. Bu takımı yavaş yavaş çok daha ileri çekecektir Pablo Laso. Ee, ama tabii Barcelona karşısında, Barcelona'da dediğimiz sahasında kazanmak biraz Bayern için zor olacak. Burada Barcelona kazanır. En az dört buçuk handikaplı, en az bir beş sayı farkla Barcelona'nın kazanacağını düşünüyorum.
Sağlam olarak oynayabilirsiniz. Laprovittola on üç sayı üstünde atar ve Willy Hernangomez on iki sayı üstünde atar. Bayern tarafında ise eski Fenerbahçe oyuncusu Carson Edwards on bir sayı üstünde atar. Pablo Laso onu iyi yönetmeyi biliyor ve onu geliştirecektir. Carson Edwards'ın çıkışını bu yıl Bayern tarafında görme imkanımız olacak. Dediğim gibi hızlı bir şekilde tahminleri verdik. Daha bir maç var. Virtus Bologna Kızıl Yıldız maçı. Orada isterseniz Virtus Bologna kazanır alabilirsiniz. Ya da üste gidebilir bu maç ama üste gitmeyebilir. O yüzden Virtus Bologna kazanır diyorum. Oyuncu yüz baremlerine bu maçta beşinci maçta değinmeyeceğim. Sadece Virtus Bologna olağanüstü oynuyor şu anda ve bu maçı da kendi evinde kazanacaktır. Geliyoruz e, kupon olarak oluşturabileceğiniz e, tahminlere. Hızlı bir şekilde üç tane daha sağlam öne çıkarttım. Oyuncu yüz baremi size vereceğim. Birincisi Anadolu Efes tarafında Will Clyburn dediğim gibi açıldı, fazla sayı atmaya başladı. Bu maçta da fazla sayı atmasını bekliyorum. on dört sayı üstünde atar. Diğeri Panathinaikos tarafında Mathias Lessort on iki sayı üstünde atar ve Barcelona maçında Laprovittola on üç sayı üstünde atar. Bu üçlünün yüz baremlerini alabilirsiniz ve bu üçlüden kombin yaparsanız beş gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Taraf bahsi olarak maç olarak da önereceğimiz ikili şöyle olacak. Monaco Alba Berlin maçı, Monaco kazanır en az dört buçuk sayı farkla bir kırk orandan Monaco'ya sağlam olarak güvenebilirsiniz. Ve Barcelona Bayern maçı, Barcelona en az bir beş sayı farklı, onlar da dört buçuk handikaplı bir elli orandan alabilirsiniz. Barcelona'da farklı bir şekilde kazanmasını bekliyorum bu maçı. Bu iki maçı öne çıkartıyoruz. Bu iki maçı kombinlerseniz yine iki civarında ve üzerinde orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. Günün maçları Monaco kazanır ve Barcelona kazanır. İkisinden de farklı galibiyet bekliyorum. Tabii ki temsilcimiz Anadolu Efes'in de kazanacağını düşünüyorum. Onlar da umarız kazanırlar ve bu haftayı dörtte dörtle kapatırız. Fenerbahçe'nin iki galibiyetinden sonra Anadolu Efes'te iki galibiyetle öne çıkar ve güçlü bir şekilde devam ederiz arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz böyleydi. Değerlendirme olarak ekstra olarak size e, vereceğim, öne çıkarttığım daha bir üçlü oyuncular olacak. Onları da bu şekilde değerlendirirseniz, isterseniz tabii ki değerlendirebilirsiniz. O da Mike James. Mike James on yedi sayı üstünde atar. Monaco'nun kazanmasında büyük pay almak isteyecektir. on yedi sayı üst baremi Mike James'ten alabilirsiniz. Ve Brandon Davies Valencia tarafında, e, o da Anadolu Efes'in uzun sıkıntısından yararlanarak on bir sayı üstünde atacak. Ve Barcelona tarafında Willy Hernangomez. Willy Hernangomez N B A'den geldi. Bitiriciliği fazla fazlasıyla var. Sayı atma becerisi yüksek. O da on iki sayı üstünde atacaktır Barcelona Bayern maçında. Bu üçlüyü de ekstra olarak size öneriyorum arkadaşlar. İsteyenler rezerv üçlü gibi de, de değerlendirebilirler. İsteyenler diğerlerini kombinleyip dörtlü, beşli de yüksek oran tutturmak için yapabilirler. Bu videomuz da böyleydi. Dediğim gibi abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açın ki video çıktığı zaman karşınızda olsun. Ee, beğenilerinizi bekliyoruz. Yorumlarınıza bir tık bir emoji bile olsa yaparsanız, destek verirseniz seviniriz arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Anadolu Efes'e başarılar. Hoşça kalın.